Top on programından herkese merhabalar. Her hafta belirli konularda Top on sıralaması yaptığımız programımızda bu haftaki konumuz Premier Lig tarihinin en çok gol atan on oyuncusu. Bilindiği gibi Premier Lig hem takımlar hem de izlenme bazında dünyanın en büyük ligi. Bu yüzden böyle bir ligde çok büyük forvetler izleme şansımız oldu. Ben de bu hafta gol sayılarına göre bu isimleri sıralamaya çalışacağım. Bu seferki listede bir inisiyatif almak zorundaydım. O yüzden ilk on biri sıralamam gerekti diyerek sıralamaya başlıyorum. on bir numara Muhammed Salah. Aslında her hafta sadece ilk on sırayı baz alıyordum. Fakat Salah konusunda bir inisiyatif kullanmak gerekiyor. Sayacağım listede hala Premier Lig'de oynayan tek kişi olan Salah'ın onuncu sıradaki isimle arasında yalnızca bir gol fark var. Bu yüzden listeyi bu şekilde değiştirmenin daha uygun olacağını düşündüm. Premier Lig'e iki bin on dört yılında Chelsea sayesinde gelen Salah açıkçası mavi beyazlı kulüpte çok fazla şans bulamamıştı. Daha sonradan Roma'ya giden Salah burada gösterdiği performansla bu sefer Liverpool için İngiltere'ye geldi. Özellikle Klopp'un oyununda inanılmaz bir seviyeye ulaşan Salah Liverpool'la birlikte bir Şampiyonlar Ligi bir de lig şampiyonluğu yaşamayı başardı. Premier Lig'de de benim videoyu çektiğim tarihte attığı yüz kırk dokuz golle listede on birinci sırada yer aldı. on numara Michael Owen. İngiltere'nin çok büyük yeteneklerinden olan Owen profesyonel futbola Liverpool altyapısında başladı. Daha sonra buradan kısa süreliğine İspanya'ya gitti. Sonra ülkesine geri dönerek sırasıyla Newcastle, Manchester United ve Stoke City'de forma giydi. Bu takımlar içinde özellikle Liverpool'da gösterdiği performansla herkesi kendine hayran bıraktı. Hatta iki bin bir yılında etkili performansı sonucu Ballon d'Or'da kazandı. Manchester United ve Newcastle dönemlerinde ciddi sakatlıklar yaşamasaydı büyük ihtimalle bu listede daha üst sıralarda yer alacaktı ama yüz elli golle ancak onuncu sırada yer alabildi. dokuz numara Robbie Fowler. Fowler da Owen gibi profesyonel futbola Liverpool'da başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında A takıma çıkan Fowler iki bin bir yılına kadar sekiz yıllık sürede Liverpool'un en önemli silahlarından biri olmayı başardı. Ardından Leeds United ve Manchester City'de oynayan İngiliz futbolcu kariyeri boyunca hiç şampiyonluk yaşayamamasına rağmen bir UEFA Kupası kazanmayı başardı. Attığı yüz altmış iki golle de listenin dokuzuncu sırasında yer aldı. sekiz numara Jermaine Defoe. İngiltere'de birçok kulübün formasını giyen oyuncu genelde orta seviye takımlarda görev aldı. Bu yüzden İngiltere'de sadece bir İngiliz Kupası şampiyonluğu var. Kariyeri boyunca özellikle hızı ve bitiriciliğiyle dikkat çeken İngiliz oyuncu iki bin dokuz yılında Tottenham'a gelerek kariyerinin zirvesini burada yaşadı diyebiliriz. beş yıl boyunca Tottenham formasıyla hem gol attı hem de takımın en önemli isimlerinden biri oldu. Premier Lig'de attığı yüz altmış üç golle de listede sekizinci sırada yer aldı. yedi numara Thierry Henry. Monaco ve Juventus performanslarıyla Arsenal'ın dikkatini çeken Fransız oyuncu özellikle Arsenal'da geçirdiği sekiz sezon boyunca herkesi kendine hayran bıraktı. Üçü üst üste olmak üzere toplamda dört kere İngiltere'de gol kralı olmayı başardı. Ayrıca Arsenal'ın kazandığı iki şampiyonlukta da baş kahraman oldu. Premier Lig'de yalnızca sekiz sezon oynadığı için attığı yüz yetmiş beş golle ancak listede yedinci olabildi. Eminim ki daha uzun yıllar bu ligde kalmış olmayı tercih etseydi büyük ihtimalle listenin zirvesinde bile olabilirdi.
altı numara Frank Lampard. iki bin bir yılında West Ham'dan Chelsea'ye transfer olan İngiliz isim burada kulübün en büyük efsanelerinden biri oldu. yirmi üç yaşında bu takıma gelen Lampard on üç yıl boyunca mavi beyazlı takıma hizmet verdi. Bu süre boyunca bir Şampiyonlar Ligi, üç Premier Lig şampiyonluğu kazandı. Chelsea sonrasında kısa bir sürede Manchester City'de forma giyen yıldız oyuncu Premier Lig'de toplamda yüz yetmiş yedi gol atmayı başardı. beş numara Sergio Agüero. Kariyerine Independent'la başlayan profesyonel oyuncu birçok Latin Amerikalı gibi ilk önce İspanya Ligi'ne gitti. Burada Atletico Madrid'le birlikte inanılmaz bir sezon geçiren Agüero iki bin on bir yılında kırk milyon gibi ciddi bir bedelle Manchester City'ye transfer oldu. O dönemler City'nin çok para harcadığı bir dönemdi ve bazı insanlar da Agüero'nun da burada büyük şeyler başaracağını düşünmüyordu. Ama Agüero City'de geçirdiği on yıl boyunca gösterdiği performansla City'nin büyük başarılarında başrol oyuncusu olmayı başardı. Özellikle on bir on iki sezonunun son maçında Q P R attığı son dakika golüyle City'nin şampiyon olmasını sağladı. Bu on yıllık sürede takımının beş kere İngiltere'de şampiyon olmasında büyük pay sahibi oldu. Attığı yüz seksen dört golle yalnızca on yıl geçirdiği ligde en çok gol atan beşinci oyuncu olmayı başardı. dört numara Andy Cole. Futbola Arsenal'da başlayan İngiliz futbolcu kariyeri boyunca hiç ülkesinin dışına çıkmadı. Bu ligde birçok takımda forma giydi. Toplamda altı Premier Lig takımında oynayan Andy Cole özellikle Manchester'daki performansıyla dikkat çekti. Ardından Blackburn'de de fena bir performans çıkartmayan Andy Cole toplamda attığı yüz seksen yedi golle bu sırada yer aldı. üç numara Wayne Rooney. Kariyerine Everton'da başlayan Rooney burada öyle bir performans gösterdi ki Alex Ferguson'ın Manchester'ı ona iki bin dört yılında otuz yedi milyon gibi bir bonservis ödemeyi çok görmedi. Bu tarihte United'a katılan Rooney kariyerinin çoğunu burada geçirdi. on üç yıl boyunca burada beş Premier Lig şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi kazanmayı başardı. Bu kadar başarı sonrasında da iki bin on yedi yılında futbola başladığı Everton'a geri döndü. Premier Lig'de forma giydiği bu iki takımda toplamda iki yüz sekiz gol atan Rooney listede ilk üçe girmeyi başardı. iki numara Harry Kane. Watford'dan sadece on bir yaşında Tottenham'a kazandırılan İngiliz futbolcu yirmi yaşına kadar neredeyse her sezon başka takıma kiralandı. yirmi yaşına geldiğinde de artık yavaş yavaş Tottenham kadrosuna dahil olmaya başladı. Tottenham'da geçirdiği on iki yıl boyunca bitiriciliğiyle Tottenham'ın üst sıralarda olması için çaba gösterdi. Burada Premier Lig veya Şampiyonlar Ligi kazanamamış olsa da en azından bir kez Şampiyonlar Ligi finali görmeyi başardı. Ayrıca üç kez de Premier Lig'de gol kralı oldu. Tamamen bir scouting başarısı olan Kane, bedelsiz geldiği Tottenham'dan otuz yaşında Bayern'e doksan beş milyona satıldı. Tottenham'da geçirdiği sürede de iki yüz on üç gol attı. Ve bir numara Alan Shearer. Southampton'dan Blackburn'e transfer olan Shearer kariyerindeki tek şampiyonluğu burada yaşadı. Ardından da efsanesi olduğu Newcastle'a geldi. on yıl boyunca Newcastle için ter döken İngiliz futbolcu burada hiçbir kupa kazanamamış olsa da kulüp tarihinin en büyük efsanesi oldu. üç yıl üst üste Premier Lig'de gol kralı olan İngiliz futbolcu iki bin altı yılında Newcastle'da futbola veda etti. Premier Lig kariyerinde attığı iki yüz altmış golle de şu anda İngiltere Ligi'nin en çok gol atan oyuncusu olarak dikkat çekiyor.
Harry Kane'in Almanya'ya transfer olması sonrası açıkçası yakın zamanda bu sıraya da veda etmeyecek gibi duruyor diyerek bu haftalık Top on programından bu kadar diyorum. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere.